Herkese selamlar. 3, 4, 5 yayınlarından aldık. Logaritma soruları var. Tam ÖSYM tadında. İlk önce kendiniz yapmaya çalışın. Birinci soru şöyle. M büyük N olmak üzere logaritma 2 tabanında M eksi N eşittir 3. Logaritma 3 kök 2 tabanında M eşittir 2 eksi logaritma 18 tabanında n kare. Olduğuna göre logaritma m kare artı n kare ifadesinin değeri aşağıdakilerden kaçtır? Şimdi bakın. Şurada direkt m eksi n'nin ne olduğunu bulabiliriz. Şu döngüden 2 üzeri 3 m eksi n'ye eşit. M eksi n 2 üzeri 3 yani 8'e. Şimdi burada ne yapacağız? Bunun tabanı 18. Bunun tabanı 3 kök 2. Logaritmada işlem yapabilmek için tabanlarının eşit olması gerekir. İlk önce şu logaritma 18 tabanında n kare ifadesini diğer tarafa atalım. Hatta şu 2 de yana çarpan olarak gelsin. O şekilde atalım. Logaritma 3 karekök 2 tabanında m artı olarak gelir. Logaritma 18 tabanında 2'yi yana çarpan olarak atmıştım. Şöyle yazayım. Artı 2 çarpı logaritma 18 tabanında n eşittir 2 kalsın burada. Dediğim gibi tabanlar aynı değil. Nasıl benzetebilirim? Bakın 3 kök 2 ile 18 arasında nasıl bir ilişki kurabilirim? 3 kök 2'nin karesi 18 değil midir? 3'ün karesi 9, kök 2'nin karesi 2. 9 kere 2 18. O zaman ben bu 18'i 3 kök 2'nin karesi şeklinde yazsam. Logaritma 3 kök 2 tabanında m artı 2 çarpı logaritma 3 kök 2'nin karesi tabanında n eşittir 2. Logaritmanın tabanındaki üst yana ters çevrilerek çarpan olarak getirilebilir. Çarpmaya göre tersi alırsın. 2 1 bölü 2 olarak gelir buraya. Öyle değil mi? 1 bölü 2. İkiler gidecek. Ne kalacak? Sadece logaritma 3 kök 2 tabanında ne? Yazalım logaritma 3 kök 2 tabanında m artı logaritma 3 kök 2 tabanında n eşittir 2. Toplama logaritması alınan ifadelerin ayrı ayrı çarpımının logaritması şeklinde alınabilir. Yazılabilir pardon. Logaritma 3 kök 2 tabanında m çarpı n şeklinde yazdım bunu ben. Şu döngüden buradan m çarpı n neye eşit olur? 3 kök 2'nin karesi m çarpı n'ye eşit olacak. M çarpı n 3 kök 2'nin karesi 18. M çarpı n'yi buldum. Şimdi ne işime yarayacak bu? Bana sorduğu 10 tabanında logaritma m kare artı n kare. M kare artı n kareyi şöyle yazabilir miyiz bakın. Özdeşlikler yardımıyla m kare artı n kare. M eksi n var. Bir de m çarpı n var kullanacağım benim. M eksi n'nin karesi Buradan eksi 2 mn gelir açılımından. Artı 2 mn eklersem neticede m kare artı n kareyi bulmuş olurum. Bu şekilde yazabilirim. Yani m kare artı n kare neye eşit olur? M eksi n belli. M eksi n 8. 8'in karesi 64. Artı m çarpı n'yi de 18 olarak buldum. 18'de 2'yi çarp 36. 64 artı 36 100. M kare artı n kareyi 100 olarak buldum. Logaritma 100 neye eşit? Taban 10. 2'ye eşit. 10'un karesi 100. Bunun neticesi 2'ymiş. Cevap Cunda Adası. Güzel bir logaritma sorusuydu. Şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soru bir sıralama sorusu. Eksi 1 büyüktür y büyüktür x olmak üzere. A eşittir logaritma y bölü x tabanında x çarpı y. B eşittir logaritma y bölü x tabanında x çarpı y. C eşittir logaritma y bölü x tabanında, pardon, x bölü y tabanında y bölü x ise aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şu sıralamalardan hangisi doğru? Şuradan başlayalım isterseniz. Logaritma x bölü y tabanında y bölü x nedir? X bölü y'nin kaçıncı kuvveti y bölü x'tir? Ters çevrilmiş. X bölü y'nin eksi birinci kuvveti y bölü x'tir. Dolayısıyla bunun değeri eksi 1. C'yi direkt eksi 1 olarak buldum. Şimdi gelelim şunlara. Bu y bölü x tabanında bu da y bölü x. Ya şu, pardon. Şu bir tanesi şu y bölü x tabanında, diğeri hangi tabanda? Bu y bölü x, diğeri x bölü y tabanında. Pardon arkadaşlar. Şu x bölü y tabanında. Evet, şu şekilde. Biri y bölü x tabanında, diğeri x bölü y tabanında. Bakın y ve x'e değer verirsek hemen bulabilirim a ve b'nin yaklaşık değerini. Yani birbiriyle karşılaştırmasını, hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu direkt tespit edebilirim. Eksi 1'den küçük y. Ne alalım? Örneğin eksi 2. X'i de ne al? Eksi 4. Tamam. Ne oldu? Şuraya yazayım. Logaritma y bölü x tabanında. Y bölü x eksi 2 bölü eksi 4. 1 bölü 2. X çarpı y 8. Öyle değil mi? Şuna bakalım. Logaritma x bölü y tabanında x bölü y eksi 4 bölü eksi 2 2. Logaritma 2 tabanında x çarpı y yine 8. 1 bölü 2 tabanında 8. 1 bölü 2'nin kaçıncı kuvveti 8? Eksi 3. kuvveti. Tamam. 2'nin kaçıncı kuvveti 8? 3. kuvveti. Evet, sıralamayı gördünüz. En küçüğü büyükten küçüğe doğru sıralamış. En büyüğü hangisi? B. Ondan sonra C geliyor ve en küçüğü de A. B, C, A olarak sıralarız. Hangisi? B, C, A, Dandanakan.
Ve üçüncü soruya bakalım. Evet, üçüncü soru şöyle. Uygun koşullarda fx eşittir logaritma x tabanında x artı 1 fonksiyonu tanımlanıyor. Buna göre f1 bölü x ifadesinin fx türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce şunu yapalım. F1 bölü x'in ifadesini bulalım. Fx fonksiyonunda x yerine 1 bölü x yazacağım. Yazalım. F1 bölü x. X gördüğüm yerlere 1 bölü x yazacağım. X gördüğüm 1 bölü x. Logaritma 1 bölü x tabanında x gördüm 1 bölü x. 1 bölü x artı 1. Şunu düzenleyelim. Ne olur? Logaritma, hatta şu 1 bölü x'i x üzeri eksi 1 diye yazalım. X üzeri eksi 1. Şunu toplarsam x ile 1'i çarp x, 1 ile topla x artı 1. Logaritma x artı 1 bölü ortak paydamız x olur. Evet. Tabanın kuvveti yana ters çevrilerek çarpan olarak gelir. Eksi 1'in çarpmaya göre tersi yine eksi 1'dir. Eksi 1 bölü eksi 1'den eksi 1. Eksi 1 olarak geldi. Eksi diye yazayım. Logaritma x tabanında hatta şöyle yapalım mı? Bu eksi olarak geldi. Şu hale geldi. Bölme, bölünen ifade ayrı ayrı logaritmalarının farkı şeklinde yazılır. Eksi dışarıda. Logaritma x tabanında x artı 1 ile eksi logaritma x tabanında x'in farkı şeklinde yazabilirim ben bunu. Eksi logaritma x tabanında x artı 1 fx cinsinden yaz diyordu bana. X tabanında x artı 1 fx değil mi? Onun yerine fx yazarım. Fx. X tabanında x aynı tabanda aynı sayının logaritması 1. Fx eksi 1. Eksiyi içeri dağıtalım. Ne olur? Eksi 1 ile eksinin çarpımı 1. Fx'i çarp eksi fx. 1 eksi fx olarak f1 bölü x'in fx cinsinden değerini bulmuş oldum. Cevap Cumalı Kızık 1 eksi fx. Evet. 3 tane güzel soruydu. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.